Ya bu market nerede? Ağzım öyle bir kurudu ki sıcaktan. Yemin diyorum bir içecek alacağız burnumdan geldi ya. Ya tabii sizde sıcak değil de bizde burası çok sıcak. Eh market şuradaymış ya. Yemin diyorum burnumdan geldi. Oğlum ne oluyor? Ha ben de salak gibi neredeyim ben diyorum. Markete gelmiş. Ee, yok market değilmiş. Ha şuradan biri geliyor.
Ne arıyorsun lan burada sen?
Oo dede geçmiş olsun, sesine ne oldu ya?
Oğlum neredesin, saçmalama lan.
Ben nereden bileyim oğlum senin dede olmadığını? Kimsin söyle de burası neresi?
Bak ben dede değilim, tamam mı? Anlıyor musun?
Tamam tamam dede değilsin, anladık tamam.
Tamam anlatıyorum. Bak ben çok uzun zamandır başka benim gibi insanlarla buradayım. Buraya bir düştüm, geri çıkmanın imkanı yok ha.
Ben el etsem imkansızı da yaparım, zoru da yaparım, ortayı da yaparım, kolayı da yaparım. Ya kolay zaten yaparım da. Neyse ben burada kaçarım ama siz kaçamazsınız.
E hadi kaç kaçabiliyorsun. Salağa bak, kaçabileceğini san.
Abi gözünü seveyim kaç, yaratık geliyor.
Allah'ım beni koru.
Aman rap. Hepsi rüyaymış. Oh be.